Bir cümle yaz. Ne oldu şimdi? Bir şey yazdık buraya.
Ha, girdim denize işte. Ne oldu?
Yazacaksın işte, herkes yazsın bir cümle.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. <laughs> Bizi kim trollüyor kanka?
Oğlum salak mısınız sağ yazmış?
Şimdi
Kim sağ yazdı?
Şey yazmıştır. O sonuncu insan.
Eray sen yazmadın değil mi?
Yazdım.
Sağ yazmadın değil mi?
Yok yok. Ya ben salak mıyım? Niye salak muamelesi görüyorum?
Ne bileyim oyunu bilmiyorsundur diye belki de.
Ben olayı yeni anladım, pardon.
Sen mi sağ yazdın yoksa?
Yok, ben bir şey yazmadım. Bana bir ekran geldi, telefon yazdım ben sadece. Telefona benziyordu.
Emir ne yapacaksın biliyor musun?
Telefon, oraya telefon çıktı.
Abi sen kim?
Bu tur geçelim o zaman.
Benimle alakalı bir şey yazmayı lütfen.
İyi tamam. <laughs>
Eray bana sövecek bu arada bunu görünce.
Bir şey bak.
Arkadaşlar lütfen yayına bak.
Ne alaka şimdi abi?
Ben bunu nasıl çizeyim?
Benim o kadar yeteneğim var mı?
Benim de bu kadar yeteneğim yok.
Süre çok hızlı, süre aşırı hızlı.
Evet, poku yedik, hadi bak.
Sıçtık bitmez ki.
Daha ben şeyi çizeceğim de.
Chat bu oluyor mu böyle?
Ben bunun imkanı yok, çizemem.
Oğlum bunu nereden siliyorum ben ya?
Emir silgiyi öğreniyor.
Silme yeri yok burada abi. Şaka gibi silgi yok burada. Şu siyah olan mı? Neyse kopya vereyim biraz. Yanlış yazdım. Şuraya jet yazayım. Jet'i bile yazamıyorum. Kafayı yer.
Oldu. Oldu.
Kanka bu süreye niye bu kadar az ya?
Güzel oldu. Dedim işte. Bu ne lan?
Aa, bu kim?
Bu ne peki chat? Yani bir fikri olan var mı?
Oğlum yazamadım.
Yazamadım.
Süre bitti.
Yazamadım bile.
Kızıl.
Bana ne kardeşim? Ben anladığımı yazdım.
Ya.
<laughs> Bu kadar tipsiz bir insan yok. Çizemiyorum.
Bana tipsizden de az önce fark ettiyseniz.
Hayır, ben çizemedim yani.
Şu süreyi biz standart moda alalım ya.
Ya çok ağladınız ya. Bence çok iyi oldu böyle.
Böyle olmuyor. Oğlum yazamamışlar, anlamıyorum ne demek istediğini.
<laughs> Ne güzel işte, zaten normalde de anlamıyoruz ki. Tamam normale çekerim bu elden sonra, ağlamayın.
Ben o cümlenin sonuna aa bu kim?
Bu ne lan?
Kafada kızıl bir şeyler var.
Bitti. Hadi kendi kaybeder. Bye bye bro. Sen gitmiştir.
Ne yani?
Camide namaz kılan Eray.
O yaptım mı orada? Bu kadar sürede.
Oha oğlum ne ara.
Oha helal lan.
Namaz kılan Eray.
Helal lan. Amin.
<laughs>
<laughs>
Dua eden uzun burunlu adam.
Dua
Bu burun mu bu?
Aa sanki varsa
eden uzun burun.
Adamın burnu mu var?
ama.
Ben onu ilk bakışta burun
Adamın burnu yok
Molla
sandım.
kanka bu arada.
kızı.
Ne kadar ayıp ya.
Kanka süre yetmedi ya.
Dedim ama ben sana.
Kızı.
Evet, bitti. Ben Alt F4.
Bero. Şeytani olmuşum ben.
Kızı.
Bero sen gözükme Betül'ün gözüne.
İnanamıyorum, tipime bak.
Vallahi özür dilerim abla.
Ya
Jetle bela atmaca.
jetle bela atmaca mı?
Ne alaka ya?
Jet nerede? Jet babam babam.
Jet Race.
Ya oğlum.
Helal lan.
Zenci Monke.
<laughs> Ya.
Hı.
Ya ben maymun çizemiyorum.
Çok merak ediyorum.
Bak burada kahverengi Eray.
Oha Aysu.
<laughs> Çok çok iyi.
Kahverengi.
Adam kahverengi yazmış, kahverengi.
Kan ağlamış ekran.
Kan ağlamış ekran.
Benim bıçaklara gel şimdi.
Bu ne oğlum?
<laughs> Çok iyi. Fare kapanı yazacaktım, yetmedi süre.
Fare. O da fare çizdi ve ben de ona fare yazdım.
Kuyruk o kadar uzun mu?
Fare yiyen Ayso.
Allah belanı vermesin.
Hayır. Olay
Fare kuyruğu uzun olur oğlum. Allah Allah.
Tamam, normal yaptım. Bitti.
Oğlum ayıp değil mi lan? Oğlum ayıp değil mi lan?
Ne, ne güzel çiziyordum mis gibi yani.
ya, battı zaten.
Abla çizimle aynı olmuşsun. Seni yerim. <laughs>
Biri sadece amık yazmış. Ruh hastası mısınız arkadaşlar?
Eray?
Efendim?
Sen bir yazdın amık diye.
Aynen kanka, ben ya gerizekalıyım, ben yazarım ben.
Erdo da TikTok yayını kapanalı 2 dakika olmuş. Hala Twitch'te yayın yok. Bunun adı resmen insan kandırmaktır.
Tabii öyle 2 dakika çok uzun bir süre çoğu şey için.
Av hadi ya. Çizen de çizememiş zaten.
Hadi let's go, let's go. Arkadaşlar bir tahmin edeceksin.
Ahmet Kaya kim? Mor firması çalışanı kim?
Uğur böceği ve Ayso aşkı.
<laughs> Mor firma çalışanı.
Lan Kızıl kim?
Oha çok güzel çizmişsin lan.
Uğur böceği ile aşk yaşayan Ayson.
Harbiden bayağı iyi olmuş.
Ay son
Ayson seni
Ayıp lan.
aşk.
neyse bero.
Beron yalnız Mapi'nin
Kaplumbağa ile aşk yaşayan insan.
kaplumbağayla.
Dünyanın en güzel kızılı.
Yani ben. Bunu anlamayan.
Best Reading World.
Ciao.
Oha çok iyi. Kızıl lo.
Banane moruk.
Ya Mapi Allah seni bildiği gibi yapsın.
Anlamadım ki, İngilizcem yok.
Keloğlan.
Ne yapayım?
<laughs>
Artık bana sövüyor mu anlamadım ki.
Kara kaçan mı?
Keloğlan ve ördek, üstü kirpi.
Ha?
Be
Ördek üstü kirpi mi?
Üstü kirpi mi?
<laughs> Keloç yazmış.
Keltoç.
Keltoç mu?
E tamam işte. Hani. Keltoş.
İnanamıyorum.
Envicivok Kemi C.H. Jackson.
Ya aşağı doğru eğilen adam çizeceksiniz.
Çocuk bize dalga geçiyor.
Ya adam bana gelmiş Michael Jordan çiziyor. Ben adamı tanımıyorum bile amına koyayım.
Uğur böceği.
Adam bana çiziyor. Ne yazmamı bekliyorsunuz anlamadım ki.
<laughs> Ya oğlum bu ne ya?
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Ne yazsak chat ya? Anonim değil mi kanka? Ben yanlış mı biliyorum?
Vallahi ben
Evet anonim.
Anonim o anonim.
de öyle biliyorum ama.
Senin anonim.
Ben silgiyi bulamadığım için kusura bakmayın.
Neyi bulamadığın için?
Yine silgiyi bulamadığım için yine bir şeyler yanlış çizdim.
Silgiyi.
Silgi nerede biliyor musun?
Ya.
Şu en sağda kalem işaretinin yanındaki kutu.
<laughs> Bende yok ki o.
Nasıl yok?
Nasıl yok?
Bak sağ üstte süre var ya.
Allah.
Kardeşim bende yok yok.
Ha, anlamanı istiyorum.
Anlamıyor musun? Bizde silgi yok.
Bir şey diyeyim mi? Emir'in kafası güzel bence.
Kafası güzel abi, ne saçma geziyor.
Ya Emir diyor 35'lik içtim 7 tane bira içtim falan diyor. Sonra geliyor burada diyor ki ben iyiyim.
Orospu çocuğum, sarhoş değilim ben.
Adam gözünün önündeki silgiyi görmüyor ya.
Arkadaşlar anlarsınız herhalde.
Al yine oyundan attı beni, lanet olsun.
Ruh hastası ya.
Benden başka kimse halledememiş daha. İnanamıyorum.
Ben de sana selamlarımı iletiyorum. Anonim kişi.
Bana mı?
Yok.
Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
Taşak GG mi yazıyor orada? <laughs> Eray silgiyi versene. Eray.
Kanka silgiyi fırlattım. Sende kalsın, gelince alacağım.
Of, çok güzel resimler çıkacak yazdığım cümlede. Teşekkürler.
Emir sana dedi çocuk. Silgi fırlatmış alacakmış senden.
Kim dedi? Ben göremiyorum onun yazdığını, ben engelledim onu.
Ama on numara bir şey yazdı.
Ya bak bunu kesin. Bak bunu kesin. Abi yazdı ya net.
Emir.
Bir dakika kız, resim çiziyorum, rahatsız etme beni.
Rahatsız etme bana alacak şimdi.
Eray seni çok sevmiş öyle diyor.
Ben onu istemedim, silgimi geri versin. Oğlum ekranım benim çok kötü, telefonda olduğu için ya.
<laughs> Ne alaka? O yanlış kişi.
Yine beyaz boyaya kaldık silgi yerine. Şuradan siyah fotoğraf.
Hani sen Ramazan'a sinirliydin?
Oğlum süre bitiyor.
Eray ne alaka?
Eray mı dedim ben?
Evet.
Pardon. Ya benim kafamı karıştırma kızıl. Dur 2 dakika ya.
Neden?
Şuraya masa çizeceğim dur.
Abla dur bir şey çiziyor ya.
Masa da ayakta oldu, kusura bakmayın. Şurada silgi olsun. Ramazan da çalıyor işte. İşte. Buraya silgi yazayım da biraz kopya olsun.
Benimki gelmiş büyük ihtimalle.
Heh. Herkes tryhard moda gir.
Silgini Ramazan çalmış, silgisi yokmuş.
Götüne soksun. Benim silgimi geri getirsin bak. 2 saattir beyaz boyayla idare ediyorum.
Aa. Hı.
Sıçacağım ağzına, az kaldı.
Getirmeyecekmiş işte.
Dur chat'e gireyim lan.
Girme girme şimdi düşeceksin yine.
Lan silgimi getir. Ağzına sıçarım, beni banlamayın ha dur.
Ha?
Banlamam inşallah. Aysu banlama beni bak.
Emir sana mutu atayım mı?
Hayır dur bekle, mesajım görsün ondan sonra istediğin kadar banla.
<laughs> Tamam anlaştık.
Bak chat'e silgi için bar açalım yazmışlar bak.
Silgi bar açak.
Vallahi ya.
Bar ne oğlum, ne saçmalıyorsun? Silgiden bara ne arar? Çocuk kafayı yemiş.
Krize girdim bana da sikeyim.
Ramazan çizdikleri şeye bak.
Yemin ediyorum ter döktüm ya.
Aa, chatte yayında izliyorum.
<laughs>
Onu kim çizmiş, eline koluna sağlık. Öpüyorum ellerinden.
Vallahi Mopi.
Oo oo oo.
Ben oyuna giremiyorum ya. Ya nasıl konuşuyorsun Allah için? Terbiyesizlik yapma lütfen.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Erdo hiç gülmüyorsun bugün.
Ben niyeyse şey oldum ya. Full focus oldum oyuna saçma bir şekilde.
Ben de vallahi.
Emir de full fokus.
Bitti. SGG hadi bay bay.
Eray.
Bana fokus diyor, ben oyuna giremedim ki abi.
Ay Emir.
Oyuna fokus giremedim.
Ne demek giremedin oyuna? Girsene.
Oyunda yokum ben, yokum.
Niye yoksun? Gel hadi chat'e atıyorum link.
İyi hadi.
Çabuk gel. Eray bekliyorum seni özlemiş.
Heh. Ne bu? Ha.
Hazır mısınız?
Hayır.
İnek ve kaplumbağa.
Dananın kuyruğu kopacak.
Wow.
İneği boş ver.
Wow.
İnek ve kaplumbağa.
Wow.
<laughs> Evet.
Kardeş sigara versene mü?
Kaplumbağa deden.
Kaplumbağa nasıl konuşuyor oğlum?
Kaplumbağa deden mi? Emir.
Mapi'ye silgi veren Ramazan.
İzlesene lo.
Ne oldu ya yine ya? Ya yine oyundan çıkıp dur bekle. Mafya silgi veren Ramazan.
Ramazan Mapi'ye silgisini geri takdim ediyor.
Ramazan mafya silgisini geri takdim ediyor. Boş. Oyuna giremedim ya kardeşim, dalga mı geçiyorsun?
Ramo silgiyi Mapi'ye veriyor.
Ama silgi.
Ne alaka?
Oyuna giremedim, oyundan çıktı.
Mapi'nin silgisini çalan Ramazan.
Lan sus. Sus, mafyanın silgisini çalan Ramazan.
Silgiye basıp düşen Mapi, sikilen götün davası olmaz Mapi.
Ya.
Hatta
Aç
Terbiyesiz.
kızla abla oyun gerek mi diyen random velet.
terbiyesizlik yapma lan. Vallahi giderim ha.
Abla oyun ne olur. Ya Mapi bir yazacaksın alt üstü ya.
<laughs> Abla gelin mi?
Ben geliyorum 5 dakika.
<laughs> Oha çok iyi bu.
Cihat'tan gelme isteği gelince kızıl reddediyor.
Ben o surata güldüm burada 2 saniye.
Evet Mapi.
Ramazan'a götten giren Emir.
Ya ne kadar ayıp.
Göte bak.
<laughs>
Göte bak.
Mupperamo'yu götten.
Yani şimdi burası aile yayını.
Ne kadar
Aile yayını burası.
Mupperamo'yu ayıp şeyler yapıyor, full hele izle.
4K yok.
ne kadar ayıp ya.
4K yok.
4K lazım bu arada.
Hadi hadi hadi.
Ya bir el.
Hadi iyi geceler.
Emi uyudun mu amına koyayım?
Tam onu diyecektim.
Konuşuruz.
Üfleseniz üfleyin biriniz bak.
Üfleyeyim mi?
Üfle dur. Üfle.
Bero üfleme, bekle ben çıkayım öyle üfle.
Üfle üfle üfle. İyi eğlendim ya valla. Allah var iyi eğlendim yani.
Buna da şey yapmadıysa, tepki vermediyse.
Üfledin mi?
İyi hadi görüşürüz.
Son bir haftadır hatta uzun zamandır gülmediğim kadar şu bir saatte güldüm yani.
<laughs>